Herkese merhabalar. Aracımız i30. Aracımıza cam açma, sunroof açma, kapatma modülü uyguladık. Modülümüzün çalışma şekli 3 kere açma tuşuna basınca camları ve sunroof aynı anda açıyor. Kapatmak için kapatma tuşuna iki kere aynı anda basıyoruz. Sunroof ve camları aynı anda kapatıyor. Camları 2 santim açmak için kapatma tuşuna 3 kere basıyoruz. Camları yarım açıp sunroof'u tamamen açıyor. Kapatmak için kapatma tuşuna tekrar iki kere basıyoruz. Modülümüz Hyundai i30 ve Kia Ceed model araçlara uyumludur.